Tamam mıyız arkadaşlar? Değerli basın mensupları, hayırlı akşamlar diliyorum. Ankara'da Ankara-Niğde Otoyolu, akıllı ulaşım sistemlerinin en üst düzeyde kullanıldığı otoyollarımızdan bir tanesi ana kontrol merkezinden sizlerle beraberiz. Bayramla ilgili bazı bilgileri hem sizler aracılığıyla inşallah vatandaşlarımıza ulaştıralım istedik. Ramazan akşamında da burada çalışan arkadaşlarımıza kolay gelsin diye buradayız. Bayramda 30-35 milyon arasında vatandaşımızın yurt çapında seyahat edeceğini öngörüyoruz. Karayolu, demiryolu, havayolu ve diğer ulaştırma modlarında gidiş dönüş seyahatleriyle beraber bir vatandaşımızın bir gidiş bir dönüş, bir de üçüncü bir lokasyona gitmesini de düşündüğümüz zaman 100 milyon civarında bir yolculuk yapılacağını öngörüyoruz. Milyonlarca vatandaşımızın seyahatiyle memleketimizde bir nevi kavimler göçü yaşanacak diyebilirim. Yani 85 milyon olan, 86 milyon olan nüfusumuz var. Bir 100 milyon civarında bir hareket olacağını öngörüyoruz. Yaşanması muhtemel yoğunluk nedeniyle bakanlık olarak kara, deniz, hava ve demir yollarında tüm önlemlerimizi almış bulunuyoruz. Karayollarında 68.680 kilometre yol ağımızda tedbirlerimizi aldık ve denetimlerimizi sıklaştırdık. Çünkü en yoğun seyahatin karayoluyla olacağını biliyoruz ve öngörüyoruz. 7/24 esasına göre ülke genelinde yayılmış 18 adet bölge müdürlüğümüz, 122 adet bakım şefliğimiz, 15 tünel bakım işletme şefliği, 41 otoyol bakım işletme şefliği bayram süresince kesintisiz hizmet verecekler inşallah. Bu bayramda da Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işletmesindeki köprü ve otoyollar Cumhurbaşkanımızın kararıyla 9 gün süresince cumartesi sabah itibariyle bayram tatili sonuna kadar 9 gün boyunca ücretsiz olacak.
Trafiğin yoğun olduğu karayolu güzergahlarımızda yol çalışmalarına da ara verdik. Trafiğin yoğun olan tatil bölgelerinde ek önlemler aldık. Tatil süresince devam eden yol bakım, onarım çalışmalarına asgari düzeye indirdik. Mümkünse tamamen onları bırakma noktasında bir arkadaşlarımızla tasarrufta bulunduk. Yine zorunlu olan kesimlerde bakım onarım gibi nedenlerle şerit sayısındaki eksilmeleri de gözden geçirerek mümkün olduğu kadar tam şerit sayısıyla trafiğe hizmet edelim istiyoruz. Şerit daraltmalarını mümkün olduğu kadar kaldırdık. Böylece uzun trafik kuyruklarının oluşmasını da engellemiş olacağız. Otobüs terminallerinde denetimleri artırdık. Fahiş fiyat uygulamalarıyla ilgili mağduriyet yaşanmaması için firmalara da uyarılarda bulunduk. Özellikle karayolları tarafındaki otoyollarda olacak olan yoğunluğun önüne geçme adına bir müddettir hayata geçirdiğimiz serbest geçiş sistemiyle ana güzergahların birçoğunda da gişe alanları hiç hissedilmeden geçilmiş olacak. Bu bayramda bunları da yoğun bir şekilde kullanmış olacağız. Yine otobüs firmalarına turizm taşımacılığında kullanılan otobüsleri kullanmalarına yönelik de izin verdik. Çünkü yoğun bir akış olacağını zaten biraz önce sizlere aktardım. Ek seferler konulmak suretiyle taleplerin karşılanması için de biz bu tasarrufta bulunduk. Korsan taşımacılık yapan, sefer izni olmadan faaliyet gösteren, izinli olmayan yerlerde yolcu indiren veya bindiren ve fahiş fiyatlarla otobüs bileti kesen firmalara idari para cezalarını takip ederek uygulayacağız. Ayrıca vatandaşlarımız yola çıkmadan ücretsiz 123 ya da 159 hattından ve KGM web sitesi üzerinden kapalı ve çalışma yapılan yollar ile hava durumu ve önemli yerler hakkında bilgi de alabileceklerdir. Demir yollarına baktığımızda memleketlerine gidemeyen veya tatillerini Ankara, İstanbul ve İzmir'de geçirecek vatandaşlarımız için İstanbul'da Marmaray, Sirkeci Kazlıçeşme raylı sistem hattı, Gayrettepe İstanbul Havalimanı Arnavutköy metroları, Ankara'da Başkent Ray ve İzmir'de de İzban ücretsiz hizmet vereceklerdir. 5-15 Nisan tarihleri arasında demiryolu taşımacılığında hızlı tren, ana hat ve bölgesel trenlerde kapasite artışına da gittiğimizi sizlere aktarmak isterim. Özellikle yüksek hızlı tren hatlarında 5 Nisan'dan itibaren başlayacak ek seferlerle yaklaşık 18.084 adet koltuk kapasitesinde artış sağlamış olduk. Günlük sefer sayısını Ankara-İstanbul hattında 13+13'ten 14+14'e, Konya İstanbul hattında 4+4'ten 5+5'e yükselttik. Ayrıca Ankara-Konya hattında cuma ve pazar günleri işletilen 1+1 adet hafta sonu seferi cumartesi günleri de işletilecektir. Bu vesileyle bunu da aktarmış olalım. Hızlı trenlerde olduğu gibi ana hat ve bölgesel trenlerde de ilave vagon ile 15.200 adet koltuk artışını sağlamış olduk. İzmir Mavi Ekspresi, Doğu Ekspresi gibi önemli bölgesel trenlere pulman ve yataklı vagonlarda ilave ettik. Havayolu sektörümüze bakacak olursak, Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin ilgili tüm birimleri bayram süresince 24 saat esasına göre hizmet vereceklerdir ki zaten genelde de böyle hizmet veriyoruz havaalanlarında. Başta İstanbul Havalimanı olmak üzere yurt çapındaki diğer tüm havalimanlarında yoğunluktan kaynaklanan herhangi bir sorun yaşanmaması için havalimanlarındaki personellerimiz tüm birimlerle koordinasyon içerisinde çalışmaya ve olmaya devam edecekler. Vatandaşlarımızın rahat ve güvenli ulaşımı sağlayacağız inşallah. Bu vesileyle ben önümüzdeki Ramazan Bayramı'nın uzun bir tatil dönemidir. Cumhurbaşkanımızın kararıyla tatil edilmiştir. İnşallah bizim görevimiz bütün tedbirleri almak ama tek taraflı tedbirleri almanın elbette yeterli olmayacağını biliyoruz. Mutlaka seyahate çıkacak olan vatandaşlarımızın araçlarının mutlaka bir gözden geçirilmesi, mutlaka emniyet kemerlerini takarak seyahat etmeleri ve dinlenmeleri gerektiği yerlerde de mutlaka gerekli dinlenmeyi yapmalarını biz şiddetle tavsiye ediyoruz. Yine havalimanlarına ve otogarlara uçuşlarını ya da seyahatlerini hızlı trenle gidecek olanlar özellikle onlara geç kalmamaları için bayram yoğunluğu olacağından dolayı doğru zamanlamayla beraber trafiğe çıkmalarını biz kesinlikle tavsiye ediyoruz. Biz yollarda olacağız, biz otogarlarda olacağız, biz terminallerde olacağız ve vatandaşımızın sorunsuz bir bayram geçirmesi için inşallah elimizden geleni yapacağız. Bu vesileyle ben şimdiden bütün vatandaşlarımızın hem Kadir Gecesi'ni hem de yaklaşan bayramını kutluyorum. Allah-u Teala inşallah kazasız belasız bir bayram geçirmelerini diliyorum. Bu vesileyle saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.